Bunların anneleri nerede acaba? Ha aslanlarım iyi. Tavuklar bile. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel. Heh, heh, heh.
Lan küçük şehirde işin var. Hele şu tavuklara bak hele.
<laughs> Tavuklar onlardan çok saldırıyor.
Parçalayadın nasıl iyisin öyle?
Yediler lan. Nasıl yiyorlar hem de bak. Heh, heh, şuraya dökeyim hepsini. Evet, uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gösterelim tek tek bir de. Gel oğlum in. Yine yana çıkmış ya. Bu tane var ya. İn aşağı. Şöyle önce aşağı bunu indirelim. Gel. Gel oğlum gel. Gel şöyle gel. Bak inmek de istemiyor. Şuradan. Heh. İn bakalım. Ortam biraz loş. Karanlık gibi ama şöyle yine de bir gösterelim. Danaların durumunu. Yavaş yavaş kurbanlıklar hazırlanıyor. Şimdi arkadaşlar bugün yeni doğan buzağlarımızdan göstereceğiz. Bahsedeceğiz. O tarafa geçelim. Yani diğer ahırda biraz daha yoğunluk video çekeceğiz. Akşam üzeri oldu da. Şöyle bir kısa bir geçiş yapalım. Yavru kangallar. Onlara bir şey verdik. Balık verdik. Yesinler bakalım. Biz geçelim şimdi. Şimdi bu bizim yeni doğan simental melezi buzağımız. Sonunda melezlemeyi tutturduk. Birazdan anasını da göstereceğiz. Babası paşaydı. Sonunda tuttu bakalım. Kalk oğlum. Kaldıralım bir de, bir de öyle bakalım. Şöyle bir görelim. Boynu bacağını değil mi? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. İstediğimiz buzağı sonunda elde ettik. Erkek hem de. Şu anda yaklaşık dört günlük falan.
Ana sal hemen.
Bacağı uzun, büyük maşallah güzel. Hangisini?
Siyah sal.
Rusya gönderelim bakalım. Zincirini, tokasını çıkarabilirsek bunun bir gidişi var. Onu gösterelim bakalım. Dur, dur. Dur bakayım bakalım.
Gel. Yeni boğa dayı.
Diğer tarafta da büyüyor.
Tosuna benzer mi?
Kıvırcık işte onun gibi aynı. Hepsi böyle olsa.
Şu üçü de öyle buzalaya.
Diğer buzağı da burada. Bu da güzel ya. Bu da akbaş.
O da iyi, o da büyür o ya. Hani küçük buzalar da ondan öyle.
Yok dana güzel yani. Emse bayağı arkası falan güzel. Bacakları falan, bilekleri.
Şu iki tane azıcık çandır o dişiler ya.
Bu biraz anasına benzemiş.
Baya emmiş ama boşu tutamıyor.
Bunu anca doyurur bu tanayı bu.
Öyle mi?
Da ishal olmasın. Şarole simental. Kıvırcıklığı bak tutmuş ama tanayı.
Çok kıvırcık. Bunun alası çok ama. İnekten değil mi?
Hmm.
Dur.
Öbür tarafa geçecek.
Sağsam mı ki, sağmasam mı ki? Emmiş lan tam. Tam emmiş oğlum.
Emmiş de doymuş gibi durmuyor ama.
Bak hele. Bici görmem ne emmiş valla.
O nerede?
<laughs>
Kafayı koymuyor mu?
Kıvırcık, tam kıvırcık olmuş. Dur. E sen peki sahil mi emsin bu ya?
Yok, var mı da sütü? Yok herhalde.
Yok herhalde, bakayım hele.
Yok elleme bir daha zaten anca doyurur.
Yok.
İki emsin o kendi kendini.
Var da az bir şey.
Emecek artık. Alışırsın yanın üstüne. Bu da babası gibi kayış sıyıracak. Ama tana hem onun gibi uzun hem de bacaklı.
Tut olmuş tam yani. Tam.
Anne şaröle meleziydi zaten. Baba da simental. Paşanın tohumu.
Dur gel. Bu sene hangisini atlatacağız sığıra?
Simental.
Kısa ya. Atlayamaz ki. Sırtını üstüne düşer. Dur. Şu neymiş abi, ben bir tane atlatmak istedim. Dur.
Şu ahbaş da iyi de. Bak orada emiyor. Melezlemenin güzellikleri diyelim. Bak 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 hoplamaya başladı hemen.
He?
Hemen hoplamaya başladı hayır.
Gel. Gel oğlum. Gel.
Karnı doydu ya.
Gel. Gel.
Dur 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 dur. Gel. Gel buraya oğlum. Karnın doydu tabi gezeceksin. Gel içeri gir, o içeride koş hadi. İçeri gir. İçeri gir. Gel oğlum içeri gel. Şşş. Elleme bak ona.
Gel kızım. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum.
İçeri, içeri gir içeride. İçeri gir lan. Kaçar da gider dışarıda. Öyle lan.
Dur yok. Dışarı gidecek, dışarı.
Tut da götürüvermem. Yine altına gelecek şimdi.
Maşallah. <laughs> Şuna bak. <laughs> Bir ona bak, bir şuna bak. <laughs>
O öteki Murat'tan aldığımız herhalde şu tane.
Ama o da akbaş. İyi yani şeyi, bacakları.
Yo et, o hepsinden etli olur o. Yarın şey kara gibi olur bizim.
Ona benziyor zaten. İkisi de erkek. Bak boynu şeyli bunun döş.
Hmm.
Bağla.
Gel.
Tut birini.
Gel.
<laughs>
Gel. Gel.
O bundan şeyle ama sevimli.
Bu çabuk et alır şu. Bu belli. Yürü daha burada. Şu yavru gel. Gel. Su mu içeceğim? Al bak. Hadi. Gel. Gel. Hey. Dur oğlum. Lan dur. Gel lan buraya.
Bunun boynuzu var mı? Bak bakayım bir. Boynuzu.
Bu da kolik.
Allah Allah.
Bak hele.
O yüzden de o kafa tipi
Kolik. Yok boynuz suyu bak. Belli şuralarda olur.
şurada da yok. Bunda da yok.
Yok canım da kolik. Vallahi bunda var, onda yok.
Onda var ha. Bundan.
Şunlar belli şuralar.
Bak bak. Tamam. Sal o tanayı. Hani şunları sağacak mısın?
Şunda yok bak şurada. Bak. İşte ana. İz, izi belli bak. Şurada işte. Belki de çıkmaz.
Ya çıksa da bu kadar çıkabilir de.
Çıksa da kıvırcık et alır. Ne oğlum?
Bunlardaki parazit bir gitmemiş şunlarda, niye bu?
Ya öyle inne vururum ben. Adem'in vurdum geçen. Ya yanlış tanay sapıklar.
Şimdi bir de bunların akşam sularını verdik. Hayvanların yemlerini dağıtacağız. Sılajdır, samandır, yemdir. Sağım işi bitti.
Tosunlara bir bakalım. Akşam rutinimizi tamamlayalım. Fazla rahatsız etmeyelim. Yemlerini yesinler arkadaşlar. Bugün işte yeni doğan buzağlarımızı gösterdik. İlk defa melezleme tuttu. Gördük yani, maşallah çok güzel buzağımız oldu. İnşallah diğerleri de bu şekilde olur diyelim. Ve ne yapalım? Geçelim. Artık videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Hava rüzgarlı zaten. Böyle gösterelim. O yüzden herkese iyi günler. YouTube kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.